Aynadaki görüntünüzle neden yer değiştiremezsiniz? İşte kimyadaki karşılığı, optik izomerler, yani enantiyomerler. Tıpkı sol ve sağ eliniz gibi, enantiyomerler de birbirinin ayna görüntüsüdür ama üst üste asla tam olarak çakışmazlar. Bu özelliğin sırrı, kiral merkez adı verilen, dört farklı bağlı bir karbon atomudur. Peki bu neden önemli? Çünkü enantiyomerlerin fiziksel özellikleri erime, kaynama noktası gibi tamamen aynıdır. Onları ayıran tek bir şey vardır: ışığa etkileri. Bir enantiyomer düzlem ışığı sağa çevirirken, ayna görüntüsü olan diğer enantiyomer tam tersi yönde, yani çevirir. Bu yüzden onlara optik izomerler denir. Bu özellik, özellikle ilaç kimyasında hayati öneme sahiptir. Çünkü vücudumuzdaki enzimler de kiraldir ve bir ilacın sadece bir enantiyomeri istenen etkiyi gösterirken, diğeri etkisiz ve hatta zararlı olabilir. Unutmayın, ayna görüntüsü, çakışmazlık ve ışık, sınavların vazgeçilmez konusudur.